okulların açılmasıyla birlikte ilçemiz genelinde e, kırtasiyelerde, marketlerin kırtasiye bölümlerinde malumunuz bir yoğunluk oluşmakta. E, yine okul kantinlerinde kantinci arkadaşlarımızı konuyla ilgili bilgilendiriyoruz. Gerek ruhsat, gerek ürünlerin son kullanma tarihleri, gerek hijyen anlamında, hijyen anlamında denetimler gerçekleştiriyoruz. E, kırtasiyeler ve marketlerin e, yine raflarında yaptığımız denetimlerde bir faiz fiyat uygulamasına rastlarsak konuyu bir tutanakla sabitleyip Sanayi Ticaret İl Müdürlüğümüze resmi yazıyla yazıyoruz. Vatandaşlarımızın ve öğrencilerimizin güvenli alışveriş yapabilmeleri için yıl boyunca hem kantinlerde hem kırtasiyelerde belli aralıklarla denetimlerimiz devam edecek.